Herkese merhaba. Ben Ateş suvardan Eyüp. Tavan sepeti ürünlerimiz üniversal olarak imalat yapmaktayız. 100 santime 120 santim uzunluğu olan bu ürünümüzü üniversal olarak tüm araçlara uygulama yapabilirsiniz. Fakat tavan sepetlerini uygulamak için tamamen ara atkı ve taşıyıcı barlar gerekmektedir. Pickup araçlarınıza, sedan araçlarınıza, su araçlarınıza tavan sepetlerini kullanabilirsiniz. Tavan sepetimiz galvaniz saç mali uzamadan üretilmektedir. Statik toz boyalarla imalat yapılmaktadır. Bu ürünlerimizi 0541 308 2580 numaramıza WhatsApp'tan yazarak bu ürünlerimizi sipariş verebilirsiniz. Ön bölümde LED bar bağlayabileceğiniz, LED ışıklar bağlayabileceğiniz bir ekipmanımız dediklerimizde bulunmaktadır. Tavan sepeti ürünümüzün haricinde borulu tavan sepetimizde bulunmaktadır. Görmüş olduğunuz gibi desenleri araç araç uygulama videolarımızı YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Şimdiden bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.